Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kuşları besleyeceğiz.
Evet. Çok güzel bahardan bir hava var değil mi Duru?
En çok nerede kuş var? Şurada var gibi.
Nerede? Kalabalık bugün burası.
Bekle şurada. Şöyle bekle.
Etrafına dök, etrafında dolansınlar. Ay nasıl acıkmışlar görüyor musun Duru? Attığın yemleri nasıl yiyorlar? Evet. Niye az az atıyorsun?
Hepsi mi?
Yo, hepsini atmayacağım. Etrafına böyle dolanırlar. Ayağının çevresine yap. Evet.
Ya gelmiyorlar ama.
Geliyorlar bak. Geliyorlar. Evet geliyorlar yavaş yavaş Duru. Ee, yeni gördüler. <laughs> Ay, ne güzel etrafını çevrelediler. Gördün mü? Acıkmışlar.
Çok tatlılar değil mi arkadaşlar?
Evet. Çok güzeller. Bugün hava güzel, şanslı günleri herkes onları doyuruyor.
Evet.
Dışarıda herkes.
Yedi. Yediler galiba.
Sen bardağı ver istersen.
Kimden almışlar?
Şu teyzeden aldık.
Bakın şurada çok var arkadaşlar.
Ay.
Ben ufakken arkadaşlar burada bembeyaz bir kuş vardı.
Ha, kovalasana.
Ama gitmiş şimdi yok.
Kovala bakalım nasıl yapacaklar. Bunlar kaçmıyorlar, gördün mü? İnsanlara alışıklardır, hiç kaçmıyorlar.
Hele şu var.
<laughs> Sen de bir önden önden yürüyor. <laughs> Uçmuyor.
Kaçmıyor arkadaşlar.
Gerçekten kaçmayan kuş. Eh, en sonunda <laughs> kaçırdım.
Bayağı bir kovaladı.
Aynen öyle valla. Dur bak orada da çok birikmişler, görüyor musun?
Şu.
Evet.
Uçmayan bir kuş var mı acaba? <laughs> İşte. Çok tatlılar ya. Bakın bir de buraya geliyor.
Evet.
Ben bıraktığım yerlerde de geliyorlar.
Her yerde bak, şurada da var, toplanıyorlar. Orada da var.
Evet.
Hele şurada daha çok olmaya başladı. Değil mi?
Bayağı eğlenceli.
Evet. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olup ve beni izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.